Yıl daha çalmadan sizlere hizmet vermek istiyor. Gelin hep birlikte
Sincan hizmet görmedi, değiştiriyoruz.
Hep Ecevit'e veriyordu siz. Ecevit adamı da Ecevit öldü, bak yerine başkaları geldi. Şimdi de buna verin. Şimdi de Mansur Yavaş'a verin. Mansur Yavaş'a verin.
Çalmadı, çırpmadı. Bir 5 yıl daha çalmadan, çırpmadan sizlere
Hizmetinizi AK Parti belediyeciliği üzerinden alacaksınız. Hizmet istiyorsanız AK Parti. Devam. Durmak yok. Yola devam.
Başkent Kart, sosyal belediyecilik, emeklilere maaş yardımı. Yapmadı diyenlere inat. Başkent Kart yardımı yaptı. 3500 aileye, 35 bin aileye.
Ankara'ya bir çivi çakmayan Yavaş Yavaş'ı değiştiriyoruz.
Ekmek
Turgut Başkan geliyor. Ok gibi geliyor. Yavaş yavaş giden belediyeyi değiştiriyoruz.
Çalmadı, çırpmadı.
Ve bir çivi de çakmadı. Doğrudur. Çalınmamıştır.
Hizmet için var.
Ama hizmet de yapmamıştır.
Sosyal belediyeciliği
Ankara'nın her yerinde az laf çok iş değil. Az az iş, çok laf var.
Ankara'nın girilmeyen köylerine asfalt getirdi. Gelmeyen elektrik, gelmeyen su kalmadı. Hiçbir köyde ulaşım desteği sıkıntısı yok.
Gelecek başkan
Her ay, her yıl Ege otobüsleri aldı.
5 yıldır uyuyan Ankara'yı uyandıracağız.
Yazıyor, yazıyor.
Mansur Yavaş'ın
Mansur Yavaş'ın yaptıkları yazıyor. Yalanla, dolanla, sözle değil. Sayfa sayfa yaptıklarımız yazıyor.
Yavaş yavaş demleniyor. Yavaş yavaş demleniyor.
Biz kimseye çaldı demedik. Biz çalmadık, çırpmadık. Gerisini bilmeyiz.
Hırsız diye başkan bağırıyor ya, hırsız diye.
Yaptıklarımız... Biz bağırmadık abla.
Yakışıyor mu sana? Devlete hırsız diye ya. Kimde çay koydu, hastaneler pislikten geliniyor.
Geliyorum saygısızlık
He, devletin parasını yiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sırf nankörsünüz.
Biz çalmadık, çırpmadık.
Lan ne demeye geliyor? Çalmadık, çırpmadık ne demeye geliyor?
Biz çalmadık, çırpmadık.
Abi istasyon.
Onlar konuşsun dursun, bırak.
Benim canımız çıkmaz.
İstasyon giriş var ya.